Zaman Mekan Futbol 15 dakika programına hoş geldiniz. Bu programda Samsunspor'dan bahsedeceğim. Uzmanlık alanım o zaten, biliyorsunuz. Taraftarı olduğum takım aynı zamanda. Üç konudan bahsetmek istiyorum. Birincisi çarşamba günü oynanan kupa maçı. Uşakspor engelini 4-0'la aştık ve gençler ağırlıklı bir kadro vardı. Ben maçtaydım, bir maç videosu çekmiştim ama biraz ondan bahsedeceğim. İkinci olarak bugün yine kupayla devam edelim. Kura çekildi ve Göztepe ile eşleştik. Göztepe eşleşmesiyle ilgili görüşlerimi paylaştıktan sonra belki de videonun ana konusu olan hafta sonu oynayacağımız Altınordu müsabakası ve Samsunspor'un genel durumundan biraz bahsetmek istiyorum. Kupa maçıyla başlayalım. 4-0'lık skor moral olarak da çok iyi. Yani 4-0 iyi bir skor her şeyden önce. Tur atlamak, kazanmak bunlar güzel ama 4-0 iyi bir skor. Üstelik bu 4-0'ı ilk 11'inde de yer alan ve sonradan giren neredeyse 6-7 tane geçen senenin U19 takımından futbolcunun forma giydiği bir takımla elde etmek de önemliydi. Uşakspor bir alt ligin takımı, 2B takımı. Çünkü kupada bu tür şeyler oluyor. Yani geçen seneyi hatırlayın. Muğlaspor buraya geldiğinde kupa maçında kendi liginde galibiyeti bile yoktu. Sonuncu sıradaydı ve bizi 3-1 mağlup etmişti. Ve neredeyse az takım çıkmıştık yani değişikliklerle birlikte. Yani kupa bu gibi şeylere açık, sürprizlere açık. Bu anlamda gençlerin tecrübe ve moral kazanması açısından güzeldi. Maç sonrasında Kaptan Yasin Öztekin'in paylaştığı bir video vardı sosyal medyada, belki görmüşsünüzdür. Abileri onlardan önce soyunma odasına inmiş ve hepsini kapıda alkışlayarak, işte ellerini sıkarak, çak yaparak karşılıyorlardı. Güzeldi bu. Ve gollerin, videoda da söyledim aslında, gollerin işte aldı, sürdü, vurdu, gol oldu değil de hep organize olması, kanatları kullanmaları, çizgiye inmeleri ve o son vuruşların neredeyse boş kaleye yapılması. Bunlar da bence organizasyon bütünlüğü açısından iyiydi. Uzun süredir bir arada oynamanın getirdiği bir avantaj da olabilir genç kardeşlerimiz adına. Bu anlamda iyi bir sınav oldu. Şimdi buradan Göztepe eşleşmesine geçelim. Yani evet, Uşakspor'u 4. turda 4-0'la geçtik. Şimdi 5. tur, 32 takım kaldı geriye. Kupayı kazanma ihtimalimiz bence yok. <laughs> Dolayısıyla ben bu turda mesela Göztepe yerine 3 İstanbullu'dan biriyle eşleşmeyi istiyordum. Yani Göztepe'nin yerine derken herhangi bir takım yerine 3 İstanbullu'dan biri olsun. Yani zaten eleneceksek bile en azından yeniden o geçmiş yıllarda bize çok yakışan İstanbullularla oynama durumunu gerçekleştirmiş olalım istiyordum. Ancak olmadı. Göztepe ile eşleştik. Kupa maçları Ay sonunda oynanacak 28, 29, 30 Aralık'ta. Yani lig bitecek. Hemen 3 gün sonra maçlar oynanıp tatile girilecek. Yani çok var tabii o maçlara. Ne olacağı belli olmaz elbette. Göztepe favori, ev sahibi. Bir de şunu eleştirmek istiyorum. Yani kupa kura çekimini izlediğimde güzel oyun vurgusu yaptı sürekli olarak Ali Bey'di. Başkan vekili sanırım. Güzel oyun. Biz çok işte kafa yoruyoruz. Bu oyunu daha güzelleştirmek için ne yapmalıyız diye. Fakat kendisiyle çelişen bir federasyon var bence. Çünkü seri başı olan takımları ev sahibi olarak belirlemişler. Seri başı olmayanlar da deplasmana gidecek. O zaman bu güzel oyunu nasıl güzelleştireceğiz? Yani örneğin bir Anadolu takımına, işte şehrine, Bayburt'a, Ağrı'ya, Van'a, işte Batman'a, ne bileyim veya X şehre, Kırşehir'e, Niğde'ye. Süper Lig takımlarından birisi, hele de 3 İstanbullu'dan birisi geldiği zaman o şehir için zaten tarihi bir güne dönüşüyor. Yani kupanın temel misyonu bu aslında. Ama siz daha kafadan ne yapıyorsunuz? Oraya göndermiyorsunuz. Yani mesela Afyon'la Fenerbahçe eşleşti hatırladığım kadarıyla. O maç Afyon'da olsa daha iyi olmaz mıydı? Yani Fenerbahçe Afyon'a gitseydi ve Afyonlular da Fenerbahçe'yi seyretseydi daha iyi olurdu diye düşünüyorum bir futbol sever olarak. Bu anlamda yanlış bir uygulama. Zaten güçlüler, seri başı. Bir de şeyi de kaldırıyorsun ortadan, şans faktörünü. Adamı ev sahibi yapıyorsun. Öbür takım deplasmana gidecek, masrafı olacak. Bir de tersi durumda hasılat geliri de elde edecekti. Yani paraya ihtiyacı olan kulüpler daha ziyade alt liglerdeki takımlar. Bu yüzden doğru bir uygulama değil diye düşünüyorum. Ve gelelim pazar günü oynanacak olan Altınordu maçına, Altınordu maçımıza. Altınordu'yla aslında böyle ilginç bir şeyimiz var, mazimiz var. Yani İzmir'de hiç yenilmiyorduk. Bir kere yenildik. O da geçen sene işte biliyorsunuz playoff yarı finalinde 1-0 kaybetmiştik. Uzatma dakikalarında Gökhan Alsan'ın kaçırdığı penaltı vardı. Rövanşta da 2-1 öndeydik. Artı 90'da yediğimiz golle 2-2 bitmişti ve elenmiştik. İlginç bir eşleşme. Altınordu geçen seneye göre ciddi anlamda güç kaybetmiş bir takım. Ama her şeye rağmen sistem takımı, tehlikeli bir rakip. 2-3 hafta önce konuşsaydık Altınordu deplasmanında kazanma şansımız yok derdim. Olmadığını düşünüyordum. Futbol çok gebe bir oyun diyoruz. Değişken bir oyun. Şartlar çabuk değişebiliyor. Şimdi baktığımızda orada kazanabiliriz. Neden? Şimdi Altınordu formunu bir türlü tutturamadı. En önemli hücum silahı olan Ahmet İlhan iki kulvarda da cezalı duruma düştü. Hem ligde hem kupada aslında. Kart cezalısı. O olmayacak. Güç kaybetmiş bir Altınordu var.
Bunun yanında da Fuat Çapa'yla birlikte toparlanma sürecine giren bir Samsunspor var. Yani son 4 maça baktığımızda kupayı da dahil ettiğimde 3 galibiyet, 1 deplasman beraberliği. Deplasman beraberliği de bizi yenseydi lider olacak bir takıma karşı elde edilmiş bir deplasman beraberliği. Yani bu önemli. 3 maçta 7 puan önemli. Çünkü 3 hafta önce yazsaydık 3 maçta 7 puan yazmayacaktık muhtemelen çoğumuz. Yani 2 puan falan yazacaktık. Taş çatlasın 5 yazacaktık veya 4 yazacaktık. Dolayısıyla Fuat Çapa takıma hakim olmaya başlamış. Takım da buna bir reaksiyon veriyor. Yeni hoca ile birlikte farklı bir kimliğe bürünmüş görünüyor. Bu neden özellikle de tabii Nurullah'ın kaleye geçmesiyle birlikte bunu yine tekrarlayacağım. Nurullah bir kedi kaleci değil. Yani karşı karşıyalarda atlayan, zıplayan, çataldan top çıkaran değil. Ama Nurullah'ın şöyle bir özelliği var. Yüksek toplarda, yan toplarda çok çok hakim. Sektirmiyor. Çıktığı zaman alıyor, çıkıyor zaten. Bu da pozisyon doğmasını engelliyor. Yani Nurullah'ın kurtarış yapmasına gerek kalmıyor. Çünkü pozisyon daha başlamadan bitirilmiş oluyor. Kupa maçında bile Aykut ilk yarı bir pozisyonda yine çıkış hatası yaptı. Yani ve rakibi pozisyon oldu. Belki de tek pozisyonlarıydı maç içerisinde Uşakspor'un. Dolayısıyla işte Nurullah'ın tekrar kaleyi alması, savunmada Yunus Emre'nin gençliğinin verdiği enerji, yeteneği tabii ki tecrübesiz. Ama onun yanında da Osman'ın orada tecrübesiyle o açığı ki esas stoper olmamasına rağmen kapatmış olması, kanat beklerinin de daha dikkatli olması diyelim savunma organizasyonu anlamında. Ve Savicevic'in orta sahaya gelmesiyle birlikte Savicevic bir hücum maestrosu değil ama orta sahada gösterişsiz ve çok basan bir oyun sergiliyor ön bölgede. Dolayısıyla savunmayı biraz daha önde başlatmış oluyor. Bu gibi faktörler bir araya gelince savunma anlamında işte son 3 maçta sadece 2 gol yemiş bir Samsunspor var. Ve bulduğunu da atmaya başlıyor artık. Yani 1-0, 1-0, hani 1-0 olsun bizim olsun teorisini de ortaya koyuyor. O yüzden bir şey var, kıpırdanma var. Bu kıpırdanma şampiyonluğa falan yetecek bir kıpırdanma değil. Çünkü kadro yapılanması o kadar kötüydü ki hep söylüyoruz. Fakat şu var, Fuat Hoca'nın dündü sanırım gerçekleştirdiği basın toplantısında söylediği önemli bir cümle. Amacımız playoff hedefinden sapmamak. Yani ilk devre için en azından. Çünkü şu anlamda önemli. Siz ilk devreyi playoff'un oldukça gerisinde işte 12. 13. sırada bitirdiğinizde transfer yapmak istediğinizde de eliniz zayıflayacak. Yani oyuncu Ya daha fazla para vermeniz gerekecek. Gelir, yine gelir. Samsunspor burası elbette gelir ama daha fazla para vermeniz gerekebilir. Ama hedefi olan, bakın biz işte playoff hedefimiz var. Hatta ilk iki şansımız bile var. Amaç bu. İşte seni de alacağız, şunu da alacağız, güçlü bir kadro yapacağız dediğiniz zaman önemli bir avantaj sağlayabilirsiniz. Takviyeye kesinlikle ihtiyaç var. Bunları zaten çok sık konuşuruz. Daha lig devam ediyor. Transfer döneminde de konuşuruz. Benim buradaki yabancı konusundaki tezim şu, peşinen söyleyeyim. Zaten en az yani 3 yabancıyla, muhtemelen 4 yabancıyla yollar ayrılacak. Dolayısıyla yine 3-4 oyuncu alma opsiyonu var. Ben bu oyuncuların hepsinin böyle tek tek alınmaktansa tabiri caizse bir paket halinde ya aynı ülkeden ya aynı ligden, mümkünse aynı takımdan alınması gerektiğini düşünüyorum ki uyum süreci çabuk atlatılsın. Yani iki blok orada birleşmiş olur. O çocukluğumuzun çizgi romanın çizgi filmindeki gibi Voltran'ı oluşturabiliriz yani öyle. Yoksa tek tek uyum sağlayacak, şu olacak, bu olacak bir probleme dönüşebilir ve kaybedecek vakit de yok artık maalesef. Sezon başında bu haklarımızı hem transferi hem de vakit avantajımızı diyelim çok olumsuz kullandık. Çok fazla elimizde artık fırsat kalmadı. Evet, Altınordu maçına döndüğümüzde pazar günü 4'te İzmir'de oynanacak karşılaşma. Ben yenilmeyeceğimizi hem ümit ediyorum hem de düşünüyorum. Bir galibiyet ihtimalini de oldukça yüksek görüyorum. Umarım ki aynı disiplinle, aynı sadakatle, futbola sadakatle devam eder oyuncu grubu ve Fuat Hoca'nın da oradaki elinin değmesiyle birlikte deplasmandan güzel bir sonuçla, ki galibiyet olur umarım, döneriz ve hafta sonumuz ve önümüzdeki haftamız iyi geçer. Şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.